Türkiye'nin hafif ticari araç tarihinde önemli bir yere sahip olan B M C markası bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yılları arasında Levent adıyla anılan kamyonet ve minibüs serisini üretti. B M C'nin İzmir fabrikasında doğan bu araçlar sadece bir taşıma aracı değil, bir dönemin yol arkadaşıydı. Levent'in kökeni British Leyland ortaklığıyla geliştirilen T M otuz modeline dayanır. O yıllarda Türkiye'de ekonomik kalkınma hedeflenirken dayanıklı ve yerli üretim araçlara büyük ihtiyaç duyuluyordu. İşte bu ihtiyacı karşılayanlardan biri de Levent oldu. Bu hikayemiz bir emek makinesinin izinden Türkiye yollarına dönüşüyor. Hadi başlayalım. Levent'in hikayesi aslında bin dokuz yüz altmış yedi yılında üretilen B M C T M yirmi beş modeliyle başlar. Bu modelin ardından bin dokuz yüz seksen yılında İngiliz Leyland ortaklığıyla T M otuz modeli üretildi. T M otuz motoru artık öndeydi ve bu aracın dengesi ve servis kolaylığı açısından önemli bir değişimdi. O dönemde birçok küçük esnaf ilk defa bu yeni modelle yük taşımaya başladı. Aracın sesi, dizel motorunun uğultusu seksenli yıllarda Anadolu şehirlerinin fon müziği gibiydi. Bugün hala o ses hafızalarımızda gezinmektedir. bin dokuz yüz seksenlerin başından itibaren T M otuz modeli Levent adıyla tanınmaya başladı. Bu araç bir nokta sekiz litrelik atmosferik dizel motoruyla elli iki beygir güç üretse de dayanıklılığıyla öne çıktı. Sade bir tasarıma sahipti. Düz hatlar, büyük farlar ve geniş camlar. O yıllarda Türkiye'de bir Levent sahibi olmak sağlam bir dost edinmek gibiydi. Kışın buzlu yollarda, yazın tozlu tarlalarda hiç durmadan çalıştı. Bu araç üretildiği yıllarda esnafın, çiftçinin, taşımacının göz bebeğiydi. B M C Levent'in sağlam şasisi farklı gövde tiplerinin geliştirilmesine olanak sağladı. Panel vanlar, çift kabin kamyonetler ve minibüsler ortaya çıktı. Kasalı versiyonlar köylerde ve şehirlerde yük taşırken minibüsler ise şehirlerde yolcu taşıdı. Özellikle havuz kasalı modeller köy pazarlarının ve inşaat alanlarının vazgeçilmezi oldu.
Her bir versiyon farklı ihtiyaca yanıt veriyor, her biri Türkiye'nin dört bir yanına hizmet veriyordu. Ama bu aracı özellikle Akdeniz ve Ege bölgesinde daha çok kullananlar vardı. Nedense Antalya, Adana, Mersin ve İzmir, Aydın yöresinde sanki Konya yöresinin milli kamyonu Man gibi bu Levent modeli de bu bölgelerin milli kamyoneti gibidir. bin dokuz yüz doksan iki yılı Levent için önemli bir dönüm noktasıydı. Yeni karoser Mercedes-Benz M B yüz tasarımına benzetilmişti. Artık motor olarak Nissan T D yirmi beş kullanılıyor. iki buçuk litre hacminde yetmiş beş beygir güç sunuluyordu. G D M isimli minibüs versiyonu ise on yedi yolcu taşıyabiliyor ve dolmuş hatlarında yoğun olarak çalışıyordu. doksanlı yıllarda Levent minibüsler sabah işe gidenlerin ve okul yolundaki çocukların hayatına eşlik ediyordu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Levent'in motoru daha güçlü hale geldi. Nissan B D otuz motoru üç nokta sıfır litre hacmiyle yüz beygir güç üretiyordu. Bu motor yük altında dahi yokuşlarda durmadan ilerleyebiliyordu. iki bin ikide yapılan makyajla birlikte gösterge paneli modernize edildi. Dış tasarım ise biraz daha akıcı hale getirildi. Artık Levent hem nostaljik hem de çağdaş bir araç olma yolundaydı. Yıllar geçtikçe gelişiyor ama sadeliğinden ve dayanıklılığından asla taviz vermiyordu. iki bin üçte yeni modeller tanıtıldı. Levent altmış, seksen T D I ve sonrasında Levent yüz. Her model farklı kullanıcı kitlesine hitap ediyordu. Levent X-Large isimli minibüs yirmi bir yolcuya kadar taşıma kapasitesi sunuyordu. Genişleyen model yelpazesiyle Levent küçük atölyelerden servis taşımacılığına kadar geniş bir alana yayıldı. Bu modellerin her biri kendine özgü bir görev üstlendi ve B M C'nin kamyonet pazarındaki gücünü arttırdı. Leventler Türkiye'nin her bölgesinde görev yaptı. Karadeniz'in dik yokuşlarında, İç Anadolu'nun tozlu yollarında, Ege sahillerinde, yeri geldi taze meyve taşıdı, yeri geldi okul çocuklarını. Hem yük taşıyıcısı oldu hem de yol arkadaşı. Bugün bile birçok Levent ikinci el pazarında hala alıcı bulabiliyor.
iki bin dokuz yılında Levent'in üretimi sona erdi. Yerini Megastar aldı ama onun bıraktığı izler silinemedi. Levent otuz yıl boyunca Türkiye'nin dört bir yanında çalıştı. Şüphesiz bu araçları seven de vardır, sevmeyen de vardır ama en çok da onunla ekmek kazanmış insanların anılarında yaşamaktadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Levent kamyonetleriyle birlikteydik. Bir başka tarihi araç videosuyla tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.